Aham.
Ahem ahem.
Aham. Adal'ın skininin saç ve sakallı halini yan sayfada skin'i indirip kullanabilirsiniz. Ee, tamam, skin'i indirip kullansınlar o zaman. Ee, çok sakallı lan bu. Cidden fazla sakallı. Güzel, yine tatlı. Oyun liderine bıçak attığım için tebrik eden agalarım, bıçakla koşarken rastgele sağlayarak yanlışlıkla lider'e bıçaklayan ben. Çok zor ihtimal bu arada. Onun dışında best friend. Arkadaşıma oyun alırım. <laughs> Çok iyi best friend. Ben de agalarımı alırım gibi. Adal ve agalar olur gibi. Ay yok abi, bu ben değilim. Ben bu kadar göbekli değilim. Ee, devletimizin bir lütfudur demiş. Ee, bunu görmek istemiyorum. Kötü bir şey çıkabilir. Neden mi bir sekizi seviyorum? yirmi. Aynen. Aynen. Çünkü spam atınca click per second güzel oldu. Jojo fans, G T A fans ikisi de altıncı parti bekliyor. Jojo izlemediğim için bilmiyorum. Ee, bu da ne? Onu da bilmiyorum. Gerçek Müslümanlar, buralara da girmeyeceğim. Abi bir yerden tanıdık geliyor. Aynen abi. Ha, o espriler o kadar şey ki Reddit'te şu an. Hani ikiz kuleler çıkıyor. Yok işte başka bir sürü şey çıkıyor şu an. Hani yorumsuz geçiyorum. Minecraft'ta balık tutarken verdiği his. Aynen öyle abi, değil mi? Küvette bekliyoruz. Zaten onun için kaldırdılar ya bu tarz şeyleri artık. Onun dışında bu daha barışçıl. bir on altı P V C en iyi P V P'dir. bir nokta sekiz çöp. Herkes kendi tarzına uygun P V P seçebilir. Yani normal bir şekilde. Ee, annem evde neden bu kadar dantel olduğunu ve ne işe yaradıklarını sorarım. Annem. Bunu anlamayacaksın. Diyor, anneme soruyorum, kendi de bilmiyor ki. Yani yapabileceği bir şey yok. Kagiz adam. bir sekiz P V P, bir on altı P V P. Kagiz zaten bir sekiz. Cidden bize de teknik öğretti yani. Ciddi anlamda spamlayarak insanları knockback atabileceğimizi öğretti Kagiz bize. E, olmasa büyük ihtimal öğrenmeyecektik birçok şeyi. Arkadaşlar şimdi nasıl olmuş tekrar öylesine kasmadım yani demiş. Dispenser. Zaten buna benziyordu. Adalant'ta yedi gün önce çekilmiş bir videodan meme yaparsın. Yani banlanmayı seçtin. Yo, o, o öyle değil lan. Aynı şeyin çok dozunu kaçıranlar. Onlar da banlanmıyor. Perma mute'lan, perma atılmıyor ki. Böyle beş gün falan yok oluyorlar. Ee, yani biraz saçma olmuş. Buna bir downward. Fazla malın göz çıkardığını kim söylemiş? Chat bu kadar bez çubuğu görünce olur gibi. Ya, <laughs> saman balyası gibi gözüküyor. Bugünlük Reddit çok kötü arkadaşlar. Attack on Titan. Evet. Bu cidden bu çok kötü bir fotoğraf. Bu Attack on Titan'daki o çirkin devlere benziyorum. Net. Çok çirkin bir fotoğraf. Dün abi e, biri Instagram D M'den yazdı. E, ve dedi ki ben ismimi ne zaman yazsam sen çıkıyorsun. Twitter'da Doğa yazıyormuş kız ve direkt benim bu gifim direkt bu çıkıyor. Düşünsenize bu çıkıyor.
Ondan sonra yine böyle Twitter'da atarlanıyor. Diyor ki yeter artık bunu bulacağım falan. En sonunda beni buluyor. Bu sen misin diyor. Evet bu benim diyor. Özür dilerim diyorum sürekli çıktığım için. Ama doğada nasıl çıkıyorum onu bilmiyorum. Bu fotoğraflarım hep. Yani alakası yok. Arkadaşlar GIF atarken işte Ahmet, Mehmet, işte ne bileyim Deniz, böyle bir sürü isim sallayın o GIF'lerde. İnsanlar ismini yazdığında ben çıkayım. Ondan sonra da buradan takipçi kazanalım. Nasıl? İyi fikir değil mi arkadaşlar? Manyak bir fikir. Çünkü kız beni buradan buldu. <laughs> Ayrı bir şey. Neyse, Attack on Titan. Ee, güzel. Editleri harcadığım zaman derslerimi harcasaydım şu an güzel yerlerdeydim. Hadi bakalım ne kadar iyi editler yapmışsın. İzleyelim görelim.
I guess I'm just a play date to you.
<laughs> Çok cringe fotoğraflarım var bu arada. <laughs> Aa, uf, bu çok iyi ya. Bu sağlam. Teşekkür ederim. Şu şarkıyı da açalım tekrardan. Gene denedim bir şeyler. Tamam abi tamam, özür dilerim. Ay, ritme çok uymuyor ama ya. Yine iyi ama ritme çok uymuyor. Sihirli Güney. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Olizon. Hoş geldin. Teşekkürler. Nuri. iki yüz lira fazla alamıyorum. Fakirim Minecraft'ı demiş Nuri. Nuri o zaman yarışmamıza katılabilirsin. Aynen öyle. Adal adam be. Piu piu. Piu piu. Burada Japon balıklarım. Ya beyaz, daha beyaz çizebilirdin. Twitch, YouTube. Berem. Güzel, tatlı, hoş, hoş gangster. Gangster ama şu, bu bu arada isterdim böyle. Küçükken çok istemiştim böyle bir şey. Almamışlardı. Bu çok sağlam. Ee, benim de ilk profesyonel çizimim o kadar iyi ki Adal'ın kapağı yıllardır böyle ya. Adal'ın kapağını bu olarak değiştiresim geldi. O derece yani. Çok güzel çizmiş. Yani normal Adal'ın kapağında çok yakışıklı değilim. Burada ekstra bir yakışıklılık katmış. Çok tatlı yani. Jaguar elli beş elli dört hoş geldin. Teşekkür ederim Prime Edition. Güzel. Buna bir award vermemiz var gibi. Award'umuz olur gibi. Çuf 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 Reddit Train. Hadi bakalım. Çuf çuf. Güzel. Sence hangisi? Discord, Reddit, TikTok. Peki TikTok bu arada söylenenlere göre kadim bir taraftan bana söylendi ki çok böyle önerilenleri şey yaparsanız, ilgilenmiyorum basarsanız güzel şeyler çıkıyormuş. Ama bana bak, TikTok'u daha yeni açtım. Hiçbir şekilde önerilen sevdiğim bir şey yok. Bildiğim böyle e, Neyse söylemiyorum abi. Ya kırk elli yaşındaki kadın e, böyle kendini göstereceğim diye o kadar triplere girmiş, o kadar mide bulandırıcı ki böyle seksi pozlar falan veriyor TikTok'ta böyle. Ve ben yani TikTok'a ilk girdiğim an onu görmek zorunda değilim. Böyle havalı havalı böyle hareketler falan yapıyor. Çok rahatsız oldum, TikTok'u çıktım bir de. Hani TikTok'ta şey ya, ana sayfada scrollluyorsun birden çıkıyor böyle ses. Ya mesela TikTok'ta durduramıyorsun da, hani safe bir yere geçemiyorsun. Geçen TikTok bakıyoruz böyle yayın dışında falan böyle. Annem odaya girdi, TikTok'ta garip şeyler dönüyor. Ben böyle TikTok'u kapatmaya çalışıyorum bir yandan. Bir yandan da anneme bakıyorum böyle. Şey yapıyorum böyle bir yandan. Ee, anne tamam iyi geceler, e, tamam e, iyi uykular diyorum. Bir yandan TikTok kapatmaya çalışıyorum. Çok garip görüntüler çıkabiliyor. Ee, Dreams'indir. Hadi bakalım. Katil olsa vermeyeyim bunları. Demek hain sendin. Abi karşıya geçeceğim, bir lira versene abi. <laughs> Komik değil de. Adal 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 speedrun nokta com istatistikler Dream. Ee, ondan sonra hı, gerek yok. Evet abi. Mükemmel abi. Süper. Uf. Abi Joker olmuş. Emir emirdir. Adal adam karşınızda. Şimdi fark ediyorum neden Texas katili gözüküyor. Bu arada cidden Texas katili gibiyim. Bu benim YouTube kapağım olacak ama böyle birazcık buralara ruj falan at, tamam mı? Kırmızılık sür. Joker gibi olsun. Hatta birazcık böyle dikiş izi at buraya şey. Texas katliamı sanki birisinin derisini yüzüne dikmiş gibi. Ya korkunç olarak çizdiğimde evet. Cidden iyi. Ben olduğum da belli. Bu arada güzel. Daha kötüleri de var. Daha kötüleri var. Anneme bir kere fanart göstermiştim. Annem çok üzülmüştü yani. Çok kötü bir fanarttı çünkü. Doğukan Live yükseliyor da win alınca olur gibi. Yo. Ben win alamıyorum ki arkadaşlar. <laughs> Ben nasıl gördünüz yani win aldığımı? Android için Doğukan Adal T V A P K indir. Ben. A P K ür. Böyle bir şey mi var lan? Doğukan Adal A P K diye bir şey mi var? Hey dostum yolu aç. Adal Zodiac videosu attı. İşte adamım Zodiac videosu varsa ben okeyim. Elimde yok galiba. Cidden Neden hep bu videoyu görüyorum? Aa, yine aynı tişörtüm lan bu arada. Hani yenisini istiyorsanız garip başka hareketler de yapabilirim, editlenecek. Ne kadar uzun süredir Minecraft P oynayabilirsin ki ben? Ee, asırlık foto. Bunu hiç bilmiyorum abi. Aha, bu güzel. Bir şeyler denedim. Ben de umarım beğenirsin. Japon balıkları bir yandan e, arsızı tutuyorum. Ama yüz ifadem biraz şey gibi. Ya sikerler bu işi <laughs> falan gibi böyle biraz <laughs> ekşimiş ama e, ilk bakışta belli olmuyor. Güzel, tatlı. Teşekkür ederim. Onun dışında yine Dedektif Doğukan Adam çizgi roman tarzında yarışma için. Güzel, tatlı. Ee, bakıyoruz. Ee, bir on sekize P V P atan, bir on altıda P V P atan Utku, Garka, Geis ve Adal Adam. Yok, Kageis bir sekiz kısmında bu arada. Kageis bir sekiz harici gördünüz mü arkadaşlar?
yüz elli altı kısmında gördüm ben onu.
Pek benzetemedim ama evet. Tarumar olursun şeyi. Evet, yine benzememişim ama en azından tam olarak ne olduğunu biliyorum.
Merhaba, peki.
Benim suçum ne Adal Adam?
Peki. Oku tek tek. Tamam. <laughs> Bak ama çok sinir bozucu abi bak.
Ya evet ama o kötü, çok garip geliyor. Adam çok iyi çizmiş. Ondan sonra gelince bir garip geliyor, anlıyor musun? Onun dışında bunların hepsine önceden baktığımız şeyler. Aynen. Bunların hepsine bak.